Herkese Tiflis'ten merhaba arkadaşlar. Sonunda artık Tiflis'teyiz. Tiflis'te bugün 3. günüm ama geldiğimden beri resmen burada yağmur, fırtına koptu yani ya. Sürekli yağmur yağıyordu. Bugün biraz açınca artık fırsat bildik. Tiflis'i keşfe başlayalım dedik bugün. Burada Azeri iki tane arkadaşımız var. Ayşe, Erşan ve Muhammed var. Onlarla birlikte şimdi hınkali yemeye gidiyoruz. Ayşe dedi ki bildiğim çok güzel bir yer var dedi. Marcanşur diye bir yerdeyiz. Burada çok güzel hınkali yapan bir yer varmış. Dana etinden yapılıyormuş. Normalde biliyorsunuz ki hınkali domuz etinden yapılıyor. Oraya gidip şimdi dana etinden yapılan hınkaliyi deneyeceğiz. Onun dışında Marcanşul'deyiz. Alman evlerinin yoğun olduğu bir bölge. Bir yazarın soyadından geliyormuş. Buranın adı da. Hınkaliyi yedikten sonra sokaklarda keşfe başlıyoruz. Haydi o zaman Tiflis keşfi başlasın.
Şunları da şöyle.
<laughs> Evet, hınkalilerimiz geldi. Bizi buraya Ayşe getirdi. Ayşe Azeri olduğu için de dikkat ediyor içinde ne olup ne olmadığını. <laughs> Ya normali domuz etiyle yapılıyor değil mi? İçinde bunun kıyma var. Domuz etiyle yapılıyor ama o sevmediği için ve yemediği için bize dana etiyle yapılan yere getirdi. Deneyeceğiz bakalım nasıl tadı. Ben normalde Batum'da denediğimde sevmemiştim ama Tiflis'i özellikle denemek istediğim için Ayşe'ye söyledim ve dedi ki çok güzel bir yere götüreceğim. Bence orada seveceksin dedi. Normalde hınkali her yerde sevilmiyormuş. Yani güzel yapılmıyormuş. Deneyeceğiz bakalım Muhammed.
<laughs> Aynen deneyeceğiz, bakacağız bir tadına.
Bir de şöyle, zaten bunu biliyorsunuz, daha önce göstermiştim. Armut içeceği var ama şunları bilmiyordum ben. Bu tarhunmuş. Bir bitki. Normalde sofralara falan koyup roka gibi yiyorlarmış. Böyle de bir içeceği varmış. Tadına baktım. Şöyle yeşil bir su. Güzel de tatlı bir şey. Ama kokusunu beğenmedim. Kokusu böyle viski gibi kokuyor ya. Bir değişik alkol gibi kokuyor bence. Ama tadı güzel. Hadi o zaman başlayalım. Bu sefer sosluyu deneyeceğim. Hadi bakalım.
Yanlış Çatalı şuraya batıracaksın ki yırtmayacaksın.
Oradayız, oradayız, buradayız.
Çünkü bunun suyu akarsa tadı gider.
İyi.
Suyunu akıtmayacaksın.
Doğrusu olan saatini çıkaracaksın ilk evvela.
Ayşe mekanın adı neydi?
<laughs>
Kolları sıvayacaksın, elleri batıracaksın böyle hop.
Şemoi'de gene
Direkt elinle yiyeceksin bunu.
Aynen.
Şemoi.
Fena değil, güzel. Ama bir önceki yediğim yerden daha güzel olduğu kesin. Sadece haçapuri mi, hınkali mi derseniz haçapuriyi daha çok sevdim ben. İkisi de buranın özel yemeği ya.
Herkes öyle diyor.
O zaman kapatıyorum ve hemen gömmeye başlıyorum.
Teşekkür ederim.
Şu an Ayşe bizi size gezdiriyor.
Ben diyelim feminizm organizasyonu kurmak istiyorum. Gelir istiyorum.
Evet.
Ve çalışanların hepsi maaşsız çalışanlar, öyle kendileri istedikleri için gönüllü çalışanlar.
Gönüllü.
İşte onlar üretebildikleri şeyi üretiyorlar. Kendi el işleriyle ne yapabiliyorlarsa ya da ne bileyim bir fikir buluyor. Mesela tişört satalım hadi.
Evet.
Şunu bastıralım. İşte öyle getiriyorlar, burada satıyorlar. Her hafta sonu.
O imkanı sunuyorlar burada.
Aynen. Buradan gelir topluyorlar ki kendi fikirlerini öne çeksinler. Mesela bu feminizm organizasyonunda bir şeyler yapabilsinler. Anladın mı?
Anladım. Ha, buradan kazandıkları parayla kendi fikirlerini öne çıkarabilmek için kullanıyorlar.
Ona bir aynen. Aynen. İşte işlerini yürütüyorlar. Öyle söyleyeyim.
Anladım. İyiymiş. Güzel. Şimdi Tiflis'te Fabrika diye bir yere geldik. Burası böyle gençlerin eğlendiği bir yer akşamları. Gayet güzel, rengarenk, gencecik böyle tatlı insanlar var burada bakın. Açık alan bir yer. Burada insanlar böyle arkadaşlarıyla eğleniyorlar. Şöyle bir yer. Bize burayı önermişlerdi. Gece bir yere gidip oturup eğlenecekseniz, arkadaşlarınızla bir şeyler yapacaksanız. <laughs> Bu da şebek. Fabrikaya gidin demişlerdi. Biz de fabrikaya geldik. Aynı zamanda hostelmiş de burası. Şöyle göstereyim.
Ya bence soğuk değil mi ya?
Yani arkadaşlar Tiflis'te gençlik burada takılıyormuş, fabrikada takılıyormuş. Biz de bir geldik gözlemlemeye. Bakalım nasıl bir yer.
Üşüdüm ben.
Herkese Tiflis'ten yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Tiflis'te bulunan Gürcistan tarihi anıtına geldik. Arkamızda bir tepeye konumlandırılmış devasa bir anıt var. Şimdi yakından gidip anıtı inceleyeceğiz ve geçmişinden birazcık konuşacağız bakalım. Bu gördüğünüz anıt 1985 yılında yapılmış ama asla tamamlanamamış. 3000 yıllık Gürcü egemenliğini, 2000 yıllık ise Hristiyanlık tarihini anmak için tasarlanmış. Çok güzel işlenmiş ya. İnsanlar üzerinde böyle bildiğin şehir falan işlenmiş ya. Çok hoşuma gitti. Geyikler falan var adamın olduğu yerde. Muazzam ya. Sütunlar 30-35 metre uzunluğundaymış ve 16 tane sütun var şu an burada. Ve bu 16 sütunda Gürcü tarihinin önemli sahneleri şöyle üst kısımlarda tasvir ediliyor. Alt kısımlarda da Mesih'in yaşamından hikayeler tasvir edilmekteymiş. Ben ilk defa bu kadar devasa bir anıt görüyorum. Gerçekten inanılmaz etkilendim. Oldukça büyüleyici. Gürcistan'a kadar gelmişken gelip görünmesi gereken yerlerden biri bence. Gürcistan'da bir başka noktadayız arkadaşlar. Arkamda gördüğünüz yer Kaplumbağa Gölü. Eskiden kaplumbağalar varmış burada. Tiflis'te Kaplumbağa Gölü'ne geldik ama ben çok üşüyorum gördüğünüz gibi. Titriyorum. Hava soğudu burada. <laughs> Kış geldi kış. Aynen ya. Gayet güzel doğal bir yermiş. Zannedersem şurada kır düğünü falan da yapıyorlar. İçinde böyle yunuslar falan var. Yunuslarla gölün içini gezebiliyorlar falan filan. Şuralar tam böyle kamp kurmalık yerler ama kampa izin var mı bilmiyorum.
Kamp.
Balık tutuyorlar. Balık tutuyorlar değil mi onlar?
Evet.
Öyle vakit geçirmelik keyifli bir alan burası.
Ek bilgi, Tiflis'e kar yağmıyorken bu bölgeye kar yağıyor.
Evet, aynen. Tiflis hemen aşağısında aslında 10 kilometre falan yukarıda burası.
Hemen yukarısı halbuki. 15-20 dakikalık yer.
Ama buraya kışın öyle bir soğuk oluyor ki demek ki kar yağıyormuş.
Birazdan zaten manzarayı gösteririz.
Evet, şu an o soğuk hissediliyor bu arada.
Evet dostlar, şimdi ise Tiflis'te bulunan Gürcü Ortodoks Kilisesi'nin ana katedrali olan Sameba'ya geldik. Şu an arkamda kocaman bir yapı var gördüğünüz gibi. Burası 1995 ve 2004 yılları arasında inşa edilmiş. Burası dünyanın 3. en yüksek Doğu Ortodoks katedrali ve toplam alana göre dünyanın en büyük dini yapılarından biriymiş. Gerçekten büyülenmemek elde değil. Burası aynı zamanda Tiflis'te en yüksek noktalardan birinde. Bildiğiniz Tiflis manzarası ayaklar altında kalıyor. Şimdi burayı şöyle bir dolanacağız. Evet, Gürcistan öyle bir şehir ki arkadaşlar, her yere teleferik yapmışlar. Tiflis'te de aynı şekilde teleferik var. Buradan şimdi 2,5 liraya bir bilet alıp teleferikle karşıda gördüğünüz kaleye, hemen şu tepede bulunan kaleye doğru çıkacağız. Aynı zamanda orada Gürcistan'ı temsil eden bir heykel var. Heykeli göreceğiz. Öyle bir yukarıdan teleferikten de akşam Tiflis manzaralarını göreceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Şöyle arkamda gördüğünüz park gibi bir yerden geldik. Teleferik buradan kalkıyor. Şu gişeden de bilet alacağız. Bir biletin fiyatı da 2,5 lira. Burada şehir kartı var. Şehir kartına yüklüyorlar bu arada aldığınız bileti. Bir teleferiğe 6 kişi falan binebiliyor. Bu arada bu manzara, buradan oturmak daha iyi. Manzara buradan daha iyi görünüyor. Hadi bakalım. Tiflis akşam manzaralarını göstereceğim şimdi size. Evet, teleferikten iniyoruz arkadaşlar. 5 dakika bile sürmedi. Çok hızlı çıkılıyor yukarı. <laughs> Önce kaleye gidiyoruz. Arkadaşlar kale de burası. Teleferikle şuradan geliyorsunuz. Teleferiğin sol tarafında da kale kalıyor ama kaleden yana çok bir şey kalmamış. 1827 yılındaki depremde maalesef birçok yeri yıkılmış. Ve yukarıya çıkılıyor mu? Bakacağım şimdi. Zannedersem çıkılmıyor ama şöyle kalıntılarını göstereyim size. Şu an kalenin içine girdik ve kalenin içinde de Nikolas Kilisesi varmış. Restore edilmiş. Böyle güzel bir kilise yine karşıladı bizi.
Arkadaşlar şimdi Klikes Hınkali diye bir yere geldik. Tiflis'te burası. Bayağı da övdüler. Hınkali'yi çok güzel yapıyorlarmış galiba. Batın da hiç yememişti, daha denememişti. O denesin diye geldik. Bakalım burası nasılmış. Geçen sefer biliyorsunuz yine beğenmemiştim. Belki burada patatesli veya kaşarlı falan denerim diye düşünüyorum. İçeriği göstereceğim şimdi size.
Alo.
Evet, hınkaliler geldi. Bu patatesli ve peynirli olanı.
Alo.
Denedim birazcık. Tadı gayet güzel. Fiyatlar da şu şekilde. Tanesi 1.30 lira.
Nasıl?
Şöyle çeşitlerinden var. Sadece hınkali üzerine bu dükkan. Aynı zamanda da içecekler var. Fiyatlar şöyle. Aynı zamanda da servis ücreti olarak da %18'de servis ücreti alıyorlar. Normalde biliyorsunuz elle yeniyor. Şu şekilde tutuluyor şurasından. Şöyle kemire kemire yiyorsunuz ama az önce çok sıcaktı. O yüzden çatal bıçakla yedim. Nasıl buldun Batın?
Hı?
Nasıl buldun?
Fena değil, denenebilir ama böyle ağam şahım güzel değil.
<laughs> Aynen. Batın etlisini denemek istemedi. İçinde domuz eti var diye. Bence zaten hiç güzel değil etlisi. Ama patatesli ve peynirlisi bence güzel, denenebilir.
სიყვარული საბდაობდა პატარა გოგო და პატარა თასმინდა პატარა მთვარე და პატარა მზე. მე თუ არის ვარ დარდი და გულესა ვარ არ იქნება არც ვიყო ამ ქვეყნაზე.
Yeniden Tiflis sokaklarındayız. Akşam gelmiştik geçenlerde buraya. Gündüz gelmişken yine göstermek istedim size. Böyle Tiflis merkezin ortasında böyle kanyon gibi bir yer var. Hamamın olduğu yerden giriliyor ve parkurun sonu böyle bir şelaleye çıkıyor. Bildiğin burası şehrin ortasında arkadaşlar. Güzellik. Şelale aman aman büyük bir şelale değil ama şehrin ortasında böyle bir güzellik görüyor olmak bence çok güzel. Şöyle restore edilmiş evler falan var.